Merhaba arkadaşlar. Cidden yok yok. Benim meteor şimdi de Tıbon arasından kaçma oyunu oynuyoruz. Şimdi de tıbor yapmadan kaçma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar şuradan tıkladık. Şuradan da yaparım. Yaparım. Yaparım arkadaşlar. Yaparım. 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 Yaptım arkadaşlar. Şimdi de buradan çıkacağız. Aa, şimdi yemeklerin üstüne basacağız. Oraya değmeyecekmişiz. Yemeklerin üstüne basacağız dedim ben size. Bak burada adam bir şey tutuyor. Ne tutuyor artık. Buradan bundan tutuyor aynı. Şundan. Hop şöyle tıklayalım arkadaşlar. Şuradan da silelim. Işınlandık. Şurada alalım. Acaba işte şurada açacağız. Hop şimdi arkadaşlar. Hop, çok. Aa, işte. Tamam şuradan tutacağız. Ay ay şuradan. Ucundan ucundan değilim. Ucundan ucundan değilim de. Düşmeyelim diye. Ay şimdi işte olacak arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Şimdi duvarlardan çıkacağız. Tüm adamlardan. Hop. Arkadaşlar adamlardan çıkıyoruz. Yok be, adamlardan çıkmayı çok özlemişim arkadaşlar. Hop şöyle. Adamlardan çıkmayı çok özledim arkadaşlar biliyorsunuz. Şuradan da tıklayalım arkadaşlar. Şurada da şöyle tıklıyoruz. Hı, tamam arkadaşlar. Ay onlar değişmeyecekmişiz. Kafa düştü kafa yere. Şimdi de işte şuradan tutuyorduk biz. İşte şöyle tıklayalım, çıplayalım, tıklayalım. Yapalım. Bak neye gitmiş başım, kazanmış başım. Aa, kitapta da değinirsinmiş ya çok ya da ama beş tane küçükler. Elim arkadaşlar. Şimdi şuradan da şuraya tıkladık. Şurada alalım. Artık demek alalım bir artık demek. Alalım şurada. Düştüm ama kazanamadım. Ne oldu ya bana? Şimdi nereye tutuyorduk? Nereden tutuyorduk? Ha, şuradan tutuyorduk. Hop Ne? Telefon. Orada ama boş ver. Şimdi önümüze devam edelim arkadaşlar. Yaparım. Taşım da düştü. Bir daha çok. Şimdi. Arkadaşlar yavaş alalım. Yavaş. Yavaş. Yavaş alalım. Yavaş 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 alalım. Nerede oldum? Yavaş yavaş alalım. Hop. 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 Birazcık daha ucunda derdim. Hop. Birazcık daha ucuna derdim. Ah. Ama az kalmıştı arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Güveniyorsanız ben de biliyorum. Ne çiçeklik açıyor. Çiçeklik. Hop. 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 Yapacağım. Yapacağım. Burada yapamamıştım işte. Hop işte iş yaptım arkadaşlar. Şimdi de şuraya gidelim. Bu ne? Yumruk aradığından değişme diyor. Yumruklar değersek öleriz. Ama bu en kolayı. Yumruk değil en kolayı. Arkadaşlar. Şöyle şöyle değmeyeceğiz. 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 Yaparım lan yaparım. Arkadaşlar yaparım. Merak etmeyin. Bırakacağız bırakacağız. Dövmediğini bırakacağız. Şimdi dövüş alanı. Tamam. Oya. Arkadaşlar herkesi dövdüm. Döve döve deştim. Şimdi de şurada eğleniyoruz. Şurada bir şey yiyecek. Ay, korkuyorum. Altında neler var neler. Merak ediyorum. Merak ediyorum merak. Şimdi merak ediyorum. Hop merak ediyorum. Merak ediyorum. Ay ay hayır. Tamam yaparım. Bana ne? Ben yaparım, ben yaparım, ben evet aileyim. Hop diye. Hop diye buradan arkadaşlar. Ay. Şimdi de burada oldum arkadaşlar. Şimdi de ben burada oldum. Ya arkadaşlar ya. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım arkadaşlar. Şöyle hop tıklayalım. Arkadaşlar biraz küçültelim. Hop öyle tıklayalım. Hayır. Arkadaşlar.
Yedi bile. Hemen koşayım ben. Hemen yiyebilir. Biz kaybedebiliriz. Hop. Şimdi de ben yaptım. Hop. Ben yaptım. Hop. Ben yaptım. Yedi bizi arkadaşlar. Yine bakıyoruz. Bu ne böyle? Çıkalım şuradan. Şimdi de çöllere değeceğiz. Biliyorum ben bu oyunu hep oynuyorum arkadaşlar. Roblox bana adı. İstersen telefonunuzda tabletinizden de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan iki tane yemiş, bir tane yemiş, bir tane de bir tane yemiş, bir tane. Bir tane de yemiş ya, bu ne böyle? Çok da yememesi gerek. Yoksa karnı ağrıyor ya. Ne kadar çok da yemiş. Yenmemesi gerek çok değil. Öf. Bir kokuyor burası. Bu benim dişim değil mi arkadaşlar? Çekti mi bir yoksa birisi beni? Arkadaşlar diş çekmeyin beni. Çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de dibinden çıkacağız. Oy, çıktım ben tıklayarak böyle. Bunlar ne böyle demek istemezsiniz. Hop. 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 Ay tıklayamadım arkadaşlar. Ama dedik. Dedik evet. Dedik. Ay kanatta çok korkunç. Ay. Biçlik biçlik. Ne değmemiş derek. İşte yaptım arkadaşlar. Ölmüştüm ben önce. Ne yapacağız? Tuvaletten çıkmışız. Tuvalet içindeydik az kalsın. Ben önce. Burada bir şey kokuyor. Kapıyı açtık. Açıyor, açıyor bir efendimiz. Yatacaktım. Benim arkama yatıyor. İşte arkada dedik. Ay korktum. Hiçbir yere yok gidebilirsin diyor. Nereye acaba? Cam gideceğiz bakalım. Ne buraya? Tamam işte şuraya gideceğiz. Daha bitmemiş o. Hop. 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 Şimdi çiğ tıkladık ama ben tıkladım ölmedim ama yapacağım. Yapacağım. Hadi ay korktum. Hop. Şöyle hop şöyle hop şöyle hop hop hop. Buraya burası ne öyle? Ne yapacağımız karar ver. Şimdi tenisçinin üstünden tutacağız. Hop hop.
Şuradan dulak yok. Oh. Gitmeyeceğiz tabii ki yere. Nereye gideceğiz? O adamın söylediği yere. Şuraya atlayacağız. Şuradan da şuraya atlayacağız. Balık balık balık. Eliyorum sıcağı atladığımı. Korktum. Sıcak zannettim. Onlar demeyeceğiz. Demeyeceğiz demek. Hop. Ya atlamayacağız. Bir atık ucuna değeceğim. Hop. Bir atık ucuna, bir atık ucuna, bir atık ucuna. Hop. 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 Şimdi de şuradan geçeceğiz. Tüm adamlardan çekil. Yaramaz dedin ya. Şimdi de çıktık. Kaynaklardan kayacağız. Çok mutluyum. Yuppi benim toplayıcım. Oh kafa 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 kafa. Ay ne oldu ya bana, uyan. Hop bırak bırak. Ben yine kayacağım. Kayamadım. Ya. Öf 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 kayamadım. O yüzden nereden çıkacağım? Nereden kayayım bari? O yüzden kayamadım. Bekleyin. Şimdi. Şimdi de kaynaklar kayıyor. Oo, çok güzelmiş öyle mi? Ne tabii ya. Koşalım koşalım. The boy yap diyor bize. Şu. Hop. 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 Neredeyiz? Arkadaşlar şöyle olmuşuz. Hop hop. Geliyorum. Ticareteymişiz. Hop. Ay çok yazandım. Ay. Aklım koptu. Çok yazandım. Bir anda aklım koptu. Ben şuradan çıkayım baba hadi. Daha bu yaş şimdi denememiş. Ben merdivenlerden çıkayım bari. Çıkalım. Şimdi helikopter bin diyor işine hopli. Bindik. Arkadaşlar helikopterle. Aa buldum. Ne? Dandı al atla yere. Artık neye tıklayacağız? Artık para tuttum. Para tuttuğumuz artık. Derdiği bir şeyle destek. Şimdi arkadaşlar. Gittiğimiz bu yerler burası. İşte arkadaşlar çok paraşütümüzü açtık.
Kapattık. Açtık. Kapattık. Parayı da alacağız. Tutacağız. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Hepinize bay bay.